Soru örneğimiz şu şekilde. Kesik koni şeklindeki bir cisim şekilde gösterildiği gibi 20 santigrat derece sıcaklıktaki SAE 10 W yağ ile doldurulmuş bir kabın içerisinde 150 radyan bölü saniye sabit hızla döndürülmektedir. Eğer cismin yanlarındaki yağ filmi kalınlığı H eşittir 1,5 mm ise bu hareketi sağlamak için gerekli gücü hesaplayınız demiş. Evet, bu kesik koni şeklindeki bu cisim şöyle şu mil etrafında döndürülüyor. Ve şurada şu mavi olarak gördüğümüz bölgede ise yağ var arkadaşlar. Ve yağın her yerdeki kalınlığı 1,5 santimetre olarak verilmiş. Ve ayrıca soruda yine şunu kabul ediyoruz. Bütün aralardaki şekil değiştirme hızının doğrusal olarak değiştiğini kabul edebiliriz. O zaman kayma gerilmesini yine şöyle yazabiliriz. Mü du bölü dr idi bunun genel ifadesi. O zaman viskozite V bölü H yine bir dönme hareketi olduğu için omega çarpı R bölü H şeklinde yazabiliriz. Bu gerilmeydi. Kuvveti gerilme çarpı alandan buluyoruz. O da mü omega R bölü H DA'dır. Tork ise mü açısal hız bölü H R kare DA'dır. Yani kuvveti R ile çarptık integralini aldığımızda. Biz de dikkat edin, soruda gerekli gücü hesaplayınız diyor. Güç arkadaşlar W üzerinde nokta ile gösterebiliriz. Buradaki güç tork çarpı açısal hızdır. O halde mü omega kare bölü h integral R küp dA olarak geliştirebiliriz. Şimdi burada 3 bölgeye ayıracağız arkadaşlar. Bir, şu üst bölge, alt bölge, yanlar olmak üzere 3 bölgeye ayırıyoruz. Çünkü alan hesaplamaları bu 3 bölgede de değişmekte. O zaman üst yüzeyde diyelim.
Üst yüzeyde alan arkadaşlar 2 pi r dr'dir. Güç üst yüzey için mü omega kare bölü h r eşittir sıfırdan d bölü 2'ye kadardır. Evet, bakın üstün çapın büyük d olarak verildiğine dikkat edin. D bölü 2'ye kadar r kare 2 pi r dr'dir. Arkadaşlar şu yanlışlıkla küp yazmışım, kare olacak. Onu dikkat edin lütfen. Evet, bu integral işlemini yaptığımızda şu çıkar karşımıza 2 pi mü omega kare bölü h r üzeri 4 bölü 4 sıfırdan d bölü 2'ye. Evet, değerleri yerine koyarak hesabı yapalım. 2 pi aradaki akışkanın viskozitesi 0.1 0,1. Açısal hız direkt radyan bölü saniye olarak açısal hız olarak verilmiş. 150. 150'nin karesi bölü yağ filminin kalınlığı 1,5 milimetreymiş. 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 4. Düzeltiyorum, 10 üzeri eksi 3. Ve R'nin 4'ü yarıçap 0,1'in 4. kuvveti bölü 4 şeklinde yazabiliriz. Evet, bunun neticesinde buradaki güç 235,5 watt olarak elde edilir. Bu üst yüzeydeydi arkadaşlar. Alt yüzeyde de aslında alan hesabı değişmiyor. Alt yüzeyde, evet bakın şu alt yüzeyden bahsediyorum, şurası. Üst yüzeyle aynı şekilde hesaplanıyor. DA 2 pi r dr. Sadece integral sınırları büyük d bölü 2'ye kadar değil de küçük d bölü 2'ye kadar gidecektir. D, D ile değişir diye yazalım. O halde alt yüzeyde 2 pi 0,1 150'nin karesi bölü 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı, evet o halde yarıçap 0,04'ün 4. kuvveti bölü 4 olarak hesaplıyoruz. Eşittir. Evet, buradaki güç 6,028 watt olarak hesaplanır. Şimdi gelelim yan yüzeylere.
Yan yüzeylerde, yan yüzeyleri tekrar hatırlayalım. Yan yüzeyler arkadaşlar şuralar. Şurası bir yan yüzey. Aynı şekilde şu boyadığım yan yüzeylerde oluşan güce bakacağız. Buralarda alan şöyle değişmektedir arkadaşlar. 2 pi r dz olarak tanımlayalım. Şu eksen çünkü z ekseni. Şuraya dikkat edin. Z ekseni. O zaman integral yüzeyimizi nasıl aldık? 2 pi r merkezden r kadar uzaklıkta ancak kalınlığı z olan bir eleman aldık ve bunu bütün bu yan yüzey uzunluğu boyunca değişen z'de hesaplayacağız. Yani L'nin Z'nin 0 olduğu ve Z'nin 25 santimetre olduğu yüzeye kadar bu alan integrali işlemini yapmamız gerekiyor. Ancak dikkat edin, burada şimdi iki tane değişken çıktı karşımıza. Bir R var. Ancak integral operatörü burada Z. Dolayısıyla bizim bu Z'den dz'den kurtulup dz ile dr arasında bir ilişki kurmamız gerekiyor. Bakın orası şöyle. Tam merkeze alalım. Şurası d bölü 2. Şöyle genişliyor. Şurası da büyük d bölü 2. Büyük d bölü 2. Bakın bizim R dediğimiz şey, R bir değişkendi. Şu eksen R idi. D bölü 2'den başlıyor. D bölü 2 artı büyük D eksi küçük d bölü 2 ki orasının neresi olduğuna dikkat edin, şurası, şu uzunluk, çarpı Z bölü L'dir. Yani bu aradaki biz aslında doğrusal geçişi tanımlamış olduk. Buradaki şu doğrusal geçiş denklemini bir doğrusal ifadeyle tanımlamış olduk burada. O halde dr, buradan dr'yi yazacak olursak dr d eksi büyük D bölü 2L dz olacaktır. Yani bunun geldik burada türevini aldık olacaktır.
Buradan DZ'i çekecek olursak arkadaşlar DZ 2L bölü büyük D eksi küçük d dr olacaktır. Bakın dikkat edin, ne yaptık burada? Aslında DZ'i dr'ye bağlı olarak ifade etmiş olduk. Z ifadesini getireceğiz. Şurada yerine koyacağız. Her şey, bütün büyüklükler R'ye bağlı olarak değişiyor hale geldi. DA eşittir 4 pi L bölü büyük D eksi küçük d R dr haline gelecektir arkadaşlar. O zaman yukarıdaki güç denklemimizde bunu yerine koyalım. Genel güç denklemimiz neydi? Viskozite açısal hızın karesi bölü H integral R kare DA'ydı arkadaşlar. DA'nın yerine artık bunu yazabilirim. 4 pi L bölü D eksi D R dr. Evet, buradaki sabitlerin hepsini dışarıya alayım. 4 pi mü omega kare L bölü H D eksi D R eşittir D bölü 2'den büyük D bölü 2'ye arkadaşlar. Yüzey alanının olduğu bölge. R küp dr'dir. Bu integral artık sonucu yazacağım. Pi mü omega kare L D kare eksi D kare bölü 16 H büyük D eksi küçük D'dir arkadaşlar. Değerleri yerine koyalım. Pi viskozite 0.1 150'nin karesi, L'nin uzunluğu 0,25, 0,2'nin karesi eksi 0.08'in karesi bölü 16 çarpı 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 0,2 eksi 0,08. Bunun neticesinde yan yüzeylerdeki güç 20.606,25 watt'tır arkadaşlar. Toplam güç ise arkadaşlar bütün bu güç değerlerinin toplamı, yani 5,5 artı 6,028 artı 20.606,25 eşit. Evet, bu 20.847,7 watt olarak elde edilir. Yani bu kadarlık bir güce ihtiyacımız olduğu anlamına geliyor. Yani bu hareketi sağlayacak herhangi bir elektrik motoru seçeceksek bu motorun bu gücü sağlaması gerekmektedir.